Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün PİXELMON oynuyoruz ve daha fazla PİXELMON istiyorsanız eğer de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Biliyorsunuz bilgisayarım GG olmuştu en son, bu nedenden dolayı da ben de tabletten video çekmeye başladım. Şöyle bir Mobizen indirdim. Bayağı ünlü bir program biliyorsunuz zaten. Neyse, biraz oyun sesini kıstım. Bundan önce bir deneme videosu çekmiştim. Onda oyun sesi eşek gibi fazla çıkmıştı. Bu nedenden dolayı da o videoyu yüklememeye karar verdim. Ben de ikincisini çekiyorum. Yani bu da sizin için birinci olacak. Bu oyunu seri halinde yapmayı düşünüyorum. Ne kadar uzun yaparım bilmiyorum açıkçası. Neyse şöyle ilk önce Mobizen'in ekranı biraz şöyle buraya falan şöyle kalsın ya şurada. Neyse orada kalsın. Videoyu bitirirken çünkü böyle parmağım falan görünüyor. Umarım kusura bakmazsınız. Şuraya fight diyelim. Evet. Deathmatch. Aynı Minecraft'taki gibi grafikleri daha iyi ancak birazcık yavaş işliyor. Yani işlemcisi mi yavaş onu bilmiyorum açıkçası. Yani böyle bu da evet, giriyor bir ve başladı. Şu elini ona göre adamın babasından vurdu. Her kadını herkes aynen beni öldürdü, nasıl öldürdüyse. <laughs> Gerçekten tabletteki oyunlarda birazcık noob'um. Yani bundan dolayı kusura bakmazsınız umarım. Tablet gerçekten uzun süredir oynamadım gerçekten, yani bir yaklaşık ne bileyim bir 3-4 ay olmuştur diye düşünüyorum. Biliyorsunuz bilgisayarda bayağı video falan çekiyordum. Yani bilgisayardaki videolarım daha iyiydi. Hem de hem montaj falan da yapıyordum. Sizin de önereceğim yorumlara yazmanızı öneriyorum. Yani şu adam şurada, evet. Ekranı kaydı cidden adamın yüzüne bakar mısınız? Bu arada arkadaşlar biraz ses geliyor olabilir, kusura bakmayın. Dolayı pencere açık yani, ondan dolayı kusura bakmayın dediğim gibi. Ve adamı öldürdük şu anda. Evet, oyun şu anda donmuş durumda. Umarım kusura bakmazsınız. Dediğim gibi yani bunu nasıl bilmiyorum. Belki bunu kalite gibi bir şey vardır. Böyle 10 saat ekran çevirmekle uğraşmak Yani şöyle Öldük. Neyse, şurada son tur falan yapmalısın. Şöyle bir tur daha oynayalım. Son bir tur. Bu videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Yani tabletten çektim. Evet. Bayağı yer kaplıyor. Biraz dandik bir tablet de değil aslında. Evet. Savaş bitmiş. Vay canına. Şimdi 4 coin toplamışız. Yumurta. Bir tane daha toplamışız. Bir kişi öldürmüşüz. Lanet olsun dostum, sen ciddi misin? Neyse, şöyle craft taxi girelim. Buradan belki bir şeyler falan yapabiliriz. Aynen, burada beynim yandı şu anda. Buradan back diyelim. Lobby'ye gelelim. Evet arkadaşlar, umarım buraya kadar videomu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.